Hesaba katmadılar. Bizi, yani Rafadan Tayfa'yı. Rafadan Tayfa Kapadokya sinemalarda.
Go, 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 Minika Goda. I give it, I give it.
Argivit Master Fish Oil.
Let's save our planet. This is our home. On foot or by skate. This is our goal. Together we'll make it right.
Ha. Hafta sonu kamp yapmak iyi fikirdi ha?
Evet, harika bir fikirdi hayatım. Temiz hava, ağaçlar, yapraklar, her şeyiyle çok güzel.
Evet, harika bir fikir Chloe. Ayrıca Myriostoma yakalamak için de çok iyi bence. Gelecekteki türleri tükeniyor. Ama onlardan şimdi bulursak korunan türlere sokabiliriz.
Tamam. Da neymiş bu miri şeysi?
Hmm.
Myriostoma califorme kafasında delikler olan küçük ahtapota benzeyen nadir bir mantardır.
Ay.
Oo, buddybot çok etkileyici.
Hı? Aa, o Myriostoma mı? Tabii ya, şuradaki o değil mi?
<laughs> Maalesef değil. Bu bir kestane.
Doğru ya, affedersin. Haklısın, bu bir ceviz.
Ceviz değil, kestane.
Evet, aynı şeyin benzeri işte.
Pek sayılmaz Chloe. Aynı boyda değiller. Aynı renkte de değiller. Üstelik aynı ağaçta da yetişmiyorlar.
Aha, bu robot da gerçekten çok iyiymiş.
Hmm.
Yeni başlayanlar için doğa.
Dinleyin, bu bir kızılgerdan. Bir karabaşlı bülbülü. Bu da bir öter ardıç.
Doğa hakkında çok şey biliyorsun değil mi buddybot?
Oh, teşekkür ederim ama çevreyi düşünüyorsak bu gayet doğal.
Ha.
Her şey yolunda mı Chloe? Pek kendinde değil gibisin de.
Ha, bir şeyim yok. Sadece babama ormanda bir şeyler göstermeyi umuyordum ama ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu konuda çok zayıfım. Sen varken daha da zayıf görünüyorum. Her şeyi biliyorsun.
Oh, Chloe çok üzgünüm. Yapabileceğim bir şey var mı acaba?
Birlikte orman bilgilerimi tazeleyebiliriz. Cevapları bana fısılda, daha kolay olur. Aa, merhaba baba, tam zamanında. Ben de doğanın güzelliklerine dalmıştım. Evet. Şu büyük salyangoza bak. Bu türe şey...
Aha, sülükgiller.
Sülükgiller deniyor. Ne tatlı değil mi?
Aa, gerçekten öyle.
Hayır, o bir sülük. Kanla beslenirler.
Küçük, tatlı, kan emen bir parazit yani. Çok yaklaşmamalı. Onun yerine şu lezzetli şeyi mi tatsak?
Hayır Chloe, onlar zehirli. Adı güzel avrat otu zehirlidir.
<laughs> Oh, bak şuna da.
O olmaz, o zehirli bir kurbağa. Bu bitki size kurdeşen döktürür. O mantar sizi çok üzer.
Ormanda hoş bir şeyler olmalı yani.
Ateş karıncası.
Ateş karıncası mı?
Ateş karıncası yuvası, kaçın, kaçın.
Heh, heh, ah, oh, iyi ki kamp gezimize sen de geldin buddybot dostum.
Ha, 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 ha.
Çak bakalım.
Ha.
Hı? Özür dilerim Chloe. Her şeyi mahvettim.
Hayır, senin suçun değil. Bir şeyleri bilmezlikten gelemezsin ki yani. Hı. Dur biraz, gelebilirsin. Bunu kesin yapabilirsin.
Hı?
Babamın yanında komik konuşursan sana kıyasla zeki görünürüm buddybot.
Şapşalca konuşmamı mı istiyorsun yani?
Çok şapşalca. Hı?
Bi, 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 bilemiyorum Chloe. Yapabileceğimden emin değilim.
Açıkçası bu sana da iyi gelebilir.
Öyle mi?
Buddybot, seni sevdiğimi biliyorsun. Harika bir dostsun. Ama bazen fazla harika oluyorsun. Hep insanların hatalarını düzeltiyorsun. Küçük olanlara bile bu da bazen sinir üzücü olabiliyor.
Ama Chloe, sinir üzücü olunmaz ki. Doğru kullanımı sinir bozucu olmalı.
Hmm. Ah, yine yaptın.
Aa, anladım.
Burası çok güzel bir alanmış baba. Adını biliyor musun?
Ee,
Adı gezginlerin yeri Chloe. Ha, o, o, yo, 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 hayır, hayır, affedersiniz yanlış oldu. Adı gezginlerin yeri değil.
Buddybot, bize çadır kurmayı gösterir misin?
Tabii, elbette gösteririm. <laughs> Şey, çadır kurarken talimatları asla okumamalıyız.
ha.
Çadırı dikkatlice açmamalıyız. Düz bir zemine kurmamalıyız. Çadır kazıklarına da gerek yok. Ayrıca onları çakmamalıyız. Ateş için odun toplamamalıyız.
Hmm. Ha. Aa, e, buddybot iyi mi?
Aa, bilirsin, o da herkes gibi bazen bilmeden konuşabiliyor.
Doğru değildi. Böyle çadır kurulmaz ki. Talimatları okumanız gerekir. Düz bir zemine kurmalısınız. Kazıkları yerleştirip onları yere çakmalısınız. Fermuarı çekip ateş için odun toplamalısınız. Odunlar da sert ve kuru olmalı. <laughs>
<laughs> Şaka yapıyor musun? Bu çok iyiydi buddybot. Şaka anlayışı biraz tuhaf ama kafası çok hızlı çalıştığı için olmalı herhalde. Bir türlü yetişemiyorum da o yüzden.
Hmm.
Çok üzgünüm Chloe. Haklıydın. Her şeyi düzeltmeden edemiyorum. Çok kötü. Ama tamam, daha iyi olacağım.
Hayır, hayır, bu benim suçum. Senden çok şey istedim. Hı? Aklıma daha iyi bir fikir geldi.
Hı?
Babam söylediğin her şeye inanıyor, değil mi? Tek yapman gereken benim dediğim şeyleri onaylamak. Böylece senin kadar zeki olduğumu sanacak.
Söylediğin her şeye evet dememi mi istiyorsun?
Evet, çok kolay görürsün Kuzey. Bu taraf, değil mi buddybot?
Hiç de bile. Şey yani pek sayılmaz. Be, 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 belki de yani... Evet Chloe, bu doğru. Kuzey tam olarak bu taraf.
Şu an seninle gurur duyuyorum.
Geldim çocuklar.
Galiba kaybolduk.
Evet Chloe.
Öyleyse yıldızların altında mı uyusak?
Evet, çok istiyorsan olabilir canım. Peki sen ne dersin buddybot?
Evet Chloe.
Bir saniye buddybot, emin misin?
Hava çok güzel. Nehir kenarında yatmanın da hiçbir tehlikesi yoktur.
Ay, o, tamam. Ee, şimdi ne yapacağız çocuklar?
Kurtulamayacağız.
Evet Chloe.
Hayır buddybot, bu berbat bir plan. Bana hak vermeyi bırak artık. Ne yaptığımı bilmiyorum. Kamp yapmayı hiç bilmiyorum baba. Dışarıda hayatta kalmayı bilmiyorum. Hem de hiç. Sadece seni etkilemek istemiştim.
Ah canım, öyle deseydin ya. Ben de kamp yapmayı sevmiyorum yani. Sen mutlu ol diye gelmeyi kabul etmiştim.
Yani doğada bir şey bilmediğim için üzülmedin mi?
Tabii ki hayır. Ayrıca baban gibi bir şey bilemiyor olamazsın değil mi?
Aa,
Ya, e, e, ikimiz de bir şey bilmiyoruz. Şimdi ne yapacağız peki?
Ama bilen biri var. Evet Buddybot, ne yapmalıyız?
Evet Chloe. Aa, bir dakika, emin misin? Sizi yine düzeltmek istemem çünkü.
Düzelt bizi.
Düzelt bizi.
Pekala. Chloe, şu asmayla bir kement yap. Tristan, şu dar yapraklı diş budak ağacına kement atarsan kıyıya ulaşabiliriz. Şimdi herkes aynı anda çeksin.
Çabuk. Bizi kurtaracağını biliyordum.
Teşekkür ederim Buddybot. Sen bir harikasın.
Ya, ne, ne olacak canım?
Ee, Buddybot, şu aradığın tehlike altındaki mantar değil mi? Ee, melodrama mıydı?
Hı? Evet o. Myriostoma. Soyu tükenmemiş. Yani türünü kurtarabiliriz. Tebrik ederim Chloe. Biraz çalışırsan iyi bir korucu olabilirsin.
Teşekkür ederim. Artık eve gidebilir miyiz? Ayaklarım çok ıslandı.
Evet, bacaklarım da kaşınıyor.
Karıncalar bizi buldular, kaçın.
Bir daha üstünden geçelim. Şimdi Floppy şirketinin başkanı Nina Munchkin'le görüşeceğiz. Flint'teki en büyük şirket. Hayran kulübünden geldiğimizi sanıyor.
İşte orada yanılıyor.
Yeni ayakkabılar hakkında konuşacağız. Onlar çok kötü.
Evet, gezegen için çok kötü.
Evet, o da var. Ona bu durumu anlatacağız. Floppy de yeni ayakkabılarını piyasadan çekecek. Biz kazanacağız.
Bayan Munchkin sizi bekliyor.
İçeri girmek.
Ne istiyorsunuz?
Aa,
Aha! Floppy Hayran Kulübü'nün üyesi değiliz. Yeni ayakkabılarınız hakkında konuşmaya geldik. Onlar çevre için çok zararlı. Yapımında plastik, kauçuk ve tehlikeli türlerin derileri kullanılıyor.
çok da çirkinler.
Hı?
Bu rengi seçmiş olamazsınız. Ya diline ne demeli yapmayın. Bununla kimse kaykay kullanamaz.
Hmm.
İşe alındın.
Ne?
Sana on gün veriyorum. Kaykaycıların çok seveceği bir ayakkabı tasarla. Onlara masalarını göster.
İyi çalışmalar.
Psst, planın neresinde bu vardı?
Kaykaycıların çok seveceği bir ayakkabı tasarla.
Chloe, planın neresinde bu vardı?
A, affedersin, aa, plan değişti. Floppy şirketi için çalışacağız.
Ne? Ama onlar çevreyi kirletiyorlar. Ürünleri gezegene çok zarar veriyor.
Bu doğru ama aa, mesele de bu. Değişmelerini sağlayacağız.
Öyle mi?
Evet, onlara gezegeni sevmeyi öğreteceğiz. Doğaya saygı duymayı. Bunun için kendimden ödün verip hayalim olan en iyi ayakkabıyı tasarlamam gerekiyorsa da ben bunu yapmaya kesinlikle hazırım.
Harika. Sen çok başarılısın Chloe.
Heh.
Dostum, o yeşili seçmemelisin, tamam mı? Bu, bu beni korkutuyor. Gördüğümde bile ürperiyorum. Şu anda bakarken bile ürküyorum.
Herkese merhaba.
Yani
Geleceğin Floppy ayakkabıları için bugün size geri dönüşümlü malzemelerden bahsedeceğiz.
Bu hiç olmamış şeye benziyor.
Hadi hep birlikte. Geri dönüşümlü, geri dönüşümlü, geri dönüşümlü, geri dönüşümlü, geri dönüşümlü, geri dönüşümlü.
Tekerlek! Tabanda tekerlek!
Hı?
Böylece kaykayınız olmasa da hareket edebilirsiniz.
Hmm. Evet, harika fikir. Yeni çocuk çok iyiymiş.
Evet.
Yeni çocuk, yeni çocuk, yeni çocuk, yeni çocuk.
Geri dönüşümlü, geri dönüşümlü, geri dönüşümlü.
Toplantı bitmiştir.
Bilemiyorum Chloe. Gezegenden bahsettiğimde dinlemediler sanki hiç.
Hayır Buddybot. Sadece güvenlerini kazanmalıyız. Onlara biraz zaman ver.
Tamam, mantar tabanları sonraki toplantıda konuşuruz o halde.
Mantar sandalet mi?
Ee.
Bu fikir çok kötüymüş.
Ya hem bağcıklı hem de cırt cırtlı yapsak?
Dilleri de ananas kabuğundan.
Her harekette sahibini öven hoparlörler.
Ayakkabı gerçekten gerekli mi?
Her renkten led ışıkları hem de lazerli.
Chloe, konuşmamız gerek. Çok üzülmeni istemiyorum ama bir şey söylemem gerek. Bence Floppy gezegeni hiç ama hiç umursamıyor.
Ne? Yok canım.
Evet Chloe, bence öyle. Çevreye duyarlı her fikrimizi çöpe attılar. Kağıt atıklara bile değil hem de. Bence yapacak tek şey kaldı. Söylemeliyiz.
Hayır, şimdi olmaz. <laughs> Yani e, tabii ki haklısın.
Ama kurnaz olmamız gerekiyor. Benim için en iyisi hala ayakkabı tasarlıyormuşum gibi yapmak. Sen de böylece çalışacaksın. Belli etmeden.
Oo, belli etmeden mi?
Şşt. Aynen öyle. Bunu halledeceğiz ama hiçbir şey demeden.
Oo, anladım Chloe. Var ya sen çok akıllısın. Floppy'yi içeriden değiştireceğiz.
Hmm.
<laughs> Al bakalım Floppy şirketi.
Ha.
Oh, oh. Oradan kalemin kapağını aldım. Floppy şirketi bunu asla atlatamaz. <laughs> Hı? Bu, bu da ne?
Ayakkabının prototipi Chloe bir.
Ha?
Onlara benim adımı verdiler çünkü onları ben tasarladım.
Bunlar çok kötü. Plastik, elektronik, yavru tosbağaların kabuklarından yapılmışlar hem de.
Yetişkinlerin kabuğu çok sertti.
Çok üzgünüm Chloe. Böylesine kötü bir şeye ayak uydurmak çok zor olmuştur senin için.
Buddybot, sana söylemem gereken bir şey var.
Çok ileri gittiler. Artık iyi çocuk olmayacağım. Buraya kadar. Tek çaremiz açık konuşmak.
Ah Chloe, harika iş çıkardın. Ekip prototipine bayıldı. Floopy'de parlak bir geleceğin var.
Hadi yapalım.
<laughs>
Geri dönüşümlü, geri dönüşümlü.
Güvenlik, bu bir ayakkabı karşıtı.
Hı? Oh!
Özür dilerim.
Chloe?
Ha.
Aa, ilk üzüntün mü? En zorudur. Ama göreceksin, zamanla kolaylaşıyor.
Buddybot, özür dilerim tamam mı? Seni söylemek istemezdim ama Chloe birler hayatımın tasarımı. Ayakkabılara bayılıyorum. Hep ayakkabı tasarlamak istemiştim. Seni hayal kırıklığına uğrattım. Gezegene de mahcubum tabii ama... Ama hala dost muyuz?
Elbette dostuz Chloe. Her zaman da dostun olarak kalacağım. Yarınki sunumuna da geleceğim, merak etme.
Gerçekten mi?
Ama şunu bil ki senin tarafında olmayacağım.
Sahnede giymen için bir çift Chloe, sıran gelmek üzere.
İşte huzurlarınızda Floopy şirketinin en yeni yeteneği Chloe Brooks.
Hmm.
Bu ayakkabılar... Aa, şey onlar... Aa, bu ayakkabılar rezalet. Çevreyi aşırı derecede kirletiyorlar. Plastik ve elektronik dolular. Ve yavru tosbağaların kabuğundan yapıldılar.
Olamaz.
En kötüsü de hiç havalı değiller. Ağır, çirkin ve çok parlaklar. Hiçbir gerçek kaykaycı bunları giymez.
Bu ayakkabılar berbat.
Bu bir aldatmaca.
Hayır, Floopy şirketi bu mesajı onaylamıyor.
Oo! Seninle gurur duyuyorum. Doğru olanı yapacağını biliyordum. O ayakkabılar havalı olmadığı için de çok üzgünüm.
Ha, tam aksine. Chloe birler çok havalı, hafif, rahat ve çok güzeller. Giydiğimde az daha ağlıyordum.
Ama öyleyse neden?
Senin için ve gezegen için. Bir de yavru tosbağalar için. Sen dünyadaki tüm ayakkabılardan daha önemlisin buddybot.
Oo!
Böyle, böyle düşünüyorsun demek. Geleceğin cidden çok parlak. Ama bizimle değil, kovuldun. Yaka kartını Patrick'e geri ver.
<laughs>
<laughs>
Umarım buna hazırsındır. Ayakkabılarından vazgeçmen çok zor oldu. Ama bu seni neşelendirecek. Bütün yeteneğimi kullandım. Keten lifler, ananas kabuğundan dil ve dönüştürülmüş mantar taban. Karşınızda buddybot bir.
İşe alındın.
<laughs>
Ama bunları hayatta giymem.
I give it, I give it.
Argivit Master Fish Oil.